Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün tek bezeyle harika bir boşnak böreği yapacağım. Hemen malzemelere başlayayım. Dolu dolu 5 bardak unumuz. Tek seferde harika bir börek yapacağız. Kesinlikle muhteşem, tel tel ayrılan. 4 5 su bardağı 200 milimlik bardakla unumuz. Hemen tuzumuzu da alalım. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuz. 2 su bardağı unumuz var burada. Hamurumuz çok fazla yumuşak olmayacak. Aşırı sert bir hamur da olmayacak. Tek bezeyle bir tepsi börek yapacağız. Ne kadar kolay yapıldığına inanamayacaksınız. Hemen bunu güzel bir hamur yapacağız. Tezgahımızın üzerine alacağım. Ölçüsü birebir tutan bir hamur, kesinlikle hiçbir şey ilave etmeyin. O şimdi kendini toparlayacak. O yüzden videoyu kapatmıyorum. Kıvamını göstereceğim sizlere.
Hamurumu yoğurdum. Pürüzsüz bir hal aldı. 5-6 dakika kesintisiz yoğurdum. Kıvamını görüyorsunuz. Şöyle hemen koyuyorum. 15-20 dakika hamurumu dinlendireceğim. 20 dakika dinlendirelim ki açarken güzel açılsın. Böreğimizin hemen iç harcını yapalım. 500 gram burada 400-500 gram ıspanağım var. 100 gram kadar beyaz peynirim var. Bugün ben beyaz peynir kullanacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Burada bir çay kaşığı kimyonum, bir çay kaşığı pul biberim, yarım çay kaşığı karabiberim, yarım çay kaşığı da tuzum var. Baharat tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Hemen ıspanağımızı, peynirimizi ben haşlamıyorum. Ispanağı vitamini ölmesin diye. Bu şekilde elimle birazcık böyle öldüreceğim ıspanağı, yeterli gelecektir. İç harcımız hazır. Hamurumuzu açma işlemine geçelim hemen. İç harcımı hazırladıktan sonra burada 100 milimlik çay bardağıyla bir bardak sıvı yağ, 50 gram katı yağım var. Katı yağımı erittim. Sıvı yağımla beraber karıştırdım. Hemen şöyle elimizle hamurumuzu alalım tezgahımıza. Yağladığımız tezgah, hafifçe yağımızı sürelim. Merdane ile böyle bu şekilde büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Yağlayalım güzelce.
Şöyle yağladıktan sonra tekrardan alt üst çevirelim. Hamurumuzun tekrar bu tarafını da yağlayalım. Şimdi merdanemizi bırakalım. Hamurumuzu elimizle açma işlemine geçelim. Evet canlar, şimdi bu şekilde soframı güzelce yağlıyorum. Tek bezeyle bir tepsi boşnak böreği nasıl yapılıyor göreceksiniz. Hemen bu tarafını da yağlayalım. Şöyle kenarlarından hamurumuzun güzelliğini görüyorsunuz değerli takipçilerim. Kesinlikle bunu deneyin, vazgeçemeyeceksiniz. Sizlere o kadar iddia ediyorum. Ortasını kaldırmayın. Burası çok önemli. Ortasını kesinlikle kaldırmayın. Sadece uçlarını şu şekilde uçlarından uçlarından incelteceğiz. Hemen sıvı yağımızı bu şekilde döküyoruz. İç harcımızı şöyle etrafına o kadar kolay yapılan bir börek ki kesinlikle denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Ispanağımızın hepsini dökelim.
Şöyle aşağı sallanan uçlarını bu şekilde kapatalım. Evet canlar, bu şekilde değerli takipçilerim, oklava yok. Kesinlikle etrafında dönerek, çekiştirerek o kadar güzel inceliyor ki. Bu şekilde incelte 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 bir tepsi böreğimizi bakın görüyorsunuz. Püf noktalarına dikkat ederseniz kesinlikle bu şekilde oluyor. Etrafında dönerek asla yırtılma yok. Benim yuvarlak bir masam vardı değerli takipçilerim. Yerim dar olduğu için etrafında dönemiyorum. Gördüğünüz gibi masamı çeviriyorum bu şekilde. Siz de öyle yapabilirsiniz. Masanızın üzerine boşaltın. Yuvarlak bir masanız varsa o şekilde de güzel oluyor. Görüyorsunuz. Tek bezeli boşnak böreğimiz gerçekten. Ortasına dokunmadığımız için bakın ortasını kesinlikle kaldırmayın. Aynı şekilde uçlarından incelte incelte tekrar şöyle bakın.
İnceliğini görüyorsunuz. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. İç harcını dilediğinizi kullanabilirsiniz. Kıymalı kullanabilirsiniz. Patatesli kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Artık inceldiği için değerli takipçilerim görüyorsunuz yırtılıyor. Yırtılsın, önemli değil çünkü inceldi. Hamurumuz artık açılacak dermanı kalmadı. Bakın görüyorsunuz. İnanın oklavayla açsanız bu şekilde açamazsınız. Bir çırpıda böreğimiz hazır. Bakın gördüğünüz gibi şöyle yırtılmayan yerden devam edin. Bu şekilde çevirelim. Hamurumuz o kadar ince ki kat kat tel tel olacak böreğimiz. Hemen tepsimizi alalım. Böreğimizi yapma işlemine geçelim. Hemen tepsimize başlıyoruz. Kesinlikle çok kolay. Canlarım görüyorsunuz bir tepsi böreğimiz. Bir de bunu yapın. Dolabınıza kaldırın. Dilediğiniz zaman pişirebilirsiniz. Buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Bu şekilde yapın tepsiyle. Güzelce kapatın üzerini, hava almayacak şekilde buzluğunuza kaldırın. Dilediğiniz zaman buzuyla pişirin. Hemen çözdürmeden dolaptan çıkartın. Üzerine bir tane yumurta sürün, pişirin.
Gerçekten çok kolay, püf noktalarına dikkat ederseniz İnşallah denersiniz canlar. Şimdi hemen ben bunu 190 derece fırına, üzerine bir tane yumurta kıracağım. 190 derece fırına hemen bir tane yumurtayı kıracağım. Önceden ısıttığım şu kabarcıklarını görüyorsunuz. Bakın böreğimizin bu güzel olacağını gösteriyor. 190 derece fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Böreğimiz fırından çıktı. Fırın ısısını aldırdım. Hemen doku testine geçelim. Çıtır çıtır, kesinlikle harika. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılan harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zil sesini açarsanız videolarımdan haberdar olmak için önce videom yayınlandığında önce sizlerin haberi olur. Beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.